Bilinen tek canlı yaşamına sahip gezegen, Dünya. Onu diğerlerinden ayıran şey, üzerinde suyun, oksijenin ve yaşamak için gerekli koşulların bulunmasıdır. Ancak bu dengede önemli bir rol oynayan gizli kahramanlar var: Sera gazları. Sera gazları, atmosferde bulunan ve dünyanın ısısını koruyan gazlardır. Karbondioksit, metan, su buharı ve azot oksitleri gibi gazlar, güneşten gelen ısıyı tutarak yeryüzünün yaşanabilir sıcaklıkta kalmasını sağlar. Eğer sera gazları olmasaydı, dünya ortalama eksi on sekiz santigrat derece olurdu. Bu da canlı yaşamı imkansız kılardı. Bu gazlar sayesinde iklim dengede kalır, su döngüsü işler, yaşam devam eder. Ancak insanlar sanayi, ulaşım ve enerji üretimiyle atmosfere fazla miktarda sera gazı salıyor. Bu da küresel ısınma adı verilen tehlikeli bir süreci başlatıyor. Kutuplardaki buzullar eriyor, deniz seviyesi yükseliyor, iklimler değişiyor. Orman yangınları, kuraklık, ani yağışlar artık daha sık yaşanıyor. Fazla enerji tüketimini azaltmak, geri dönüşüm yapmak, ormanları korumak ve yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanmak. Bunlar, iklim değişikliğini durdurmak için yapabileceğimiz önemli adımlardır. Yaşamın devamlılığını sağlamak için dünyayı korumalıyız.